Mearic Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Soran birisi geleceği kuşkusuz azabı sordu. Küfre sapanlar içindir o. Yoktur onu savacak. Yükselme boyutlarının, derecelerinin sahibi Allah'tandır o. Melekler ve ruh miktarı 50.000 yıl olan bir günde yükselirler ona. Artık güzel bir sabırla sabret. Onlar onu çok uzak görüyorlar. Biz ise onu çok yakın görüyoruz. O gün gök erimiş bir maden gibi olur. Dağlar atılmış renkli yün gibi olur. En yakın dostlar birbirlerinin halini sormaz. Bir dost bir dostundan bir şey isteyemez. Birbirlerine gösterilirler. Suçlu o günün azabından kurtulmak için oğullarını fidye vermeyi bile ister. Eşini, kardeşini, kendisini kucaklayıp barındıran ailesini ve yeryüzündeki insanların tümünü fidye verip kendisini kurtarmayı ister. Hayır, hayır. O alevlenen bir ateştir. Yakar, kavurur deriyi, koparıp götürür kolu bacağı. Çağırır sırtını dönüp uzaklaşanı, toplayıp kasada yığanı, depolayanı. İşin gerçeği şu ki insan aceleci, hırslı, sabırsız, tahammülsüz yaratılmıştır. Kendisine kötülük, hoşnutsuzluk dokununca basar bağırır. Kendisine hayır ve nimet ulaşınca ondan başkalarının yararlanmasına engel olur. Namaz kılıp dua edenler müstesna. Bunlar namazlarında süreklidirler. Bunların mallarında belirli bir hak vardır. Yoksul ve yoksun için. Bunlar din gününü içtenlikle doğrularlar. Bunlar yalnız Rablerinin azabından ürperirler. Gerçekten de Rablerinin azabı emin olunmayacak bir azaptır. Bunlar cinsiyet organlarını, iffetlerini titizlikle korurlar. Ancak onlar eşleriyle imkanlarının sahip olduğu şeyler konusunda kınanamazlar. Kim bunun ötesini isterse işte böyleleri sınırı aşanların ta kendileridir. Bunlar kendilerindeki emanetlere ve ahitlerine sadık kalırlar. Bunlar tanıklıklarını tam yaparlar. Ve bunlar namazlarını, dualarını korurlar. İşte bunlar cennetlerde ikram göreceklerdir.
O nankörlere ne oluyor ki sana doğru o yandan bu yandan boyunlarını uzatarak geliyorlar. Sağdan ve soldan parçalar halinde. Onlardan her biri nimet bahçesine konulacağını mı umuyor? Hayır, ummasınlar. Gerçek şu ki biz onları bildikleri şeyden yarattık. İş onların sandığı gibi değil. Doğuların ve batıların Rabbine andolsun ki biz gerçekten gücü yetenleriz. Onları kendilerinden daha üstün olanlarla değiştirmeye ve biz önüne geçilebilecekler değiliz. Bırak onları, dalsınlar, oynasınlar kendileri için belirlenen günlerine ulaşıncaya kadar. O gün kabirlerden fırlayarak çıkarlar. Dikilmiş putlara doğru akın akın gider gibidirler. Gözleri yere eğik, bir zillet kuşatmıştır onları. İşte bugündür onlara vaat edilmiş olan.